Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videodan da herkese merhaba. Bugün geçenki videoda dediğim gibi üzüm bağımızın dibini dolduruyoruz ve kazaya çekiyoruz. Otları biçtik. Şöyle göstereyim sizlere. Otlar biçildi. Şimdi hem göbekteki otlar için hem de dibini kapatmak adına kazaya çekiyoruz. Göstereyim. Şöyle bu taraftan dibini doldurduk. Diğer taraftan da dolduracağız. Bu işlemi göstermek istiyorum sizlere.
Taşı alsana.
Ne var orada?
Taşı alsana şuraya.
Devam et. Beton direk vardı, onu aldım. Merdaneye kaldırdık. Yerin içi hem ot hem kuru ot olduğu için çok topluyordu. Şimdi de topluyor. Alayım otları, dur. Kaldır kaldır, otları alayım.
Otlar hep birikmiş. Kazaya toplamış. Onları şöyle ayıklıyorum. Şimdi bağın ters aynı garın diğer tarafını kapatacağız. Burası yol, sağ taraf bağ. Ondan çok toz oldu.
Toprak çekiyor, çekiyor.
Gel gel. Gel sen gel. Tamam. Toprak sağa çekiyor. Yaş sulandığı için. Yine aynı garı, şu kamerayı sileyim, çok toz oldu. Bu kısmı kapattık. Şimdi aynı garın sağ kısmını kapatıyoruz.
Kaldır dön.
Oluyor mu?
Oluyor oluyor, sen dön. Geri gelmene gerek yok, dön sen. Dön dön. Tel mi var orada? Dur dur, tel var. Tel var, tel, dur. Şöyle burada duvar var. O yüzden buradan dönemiyoruz direkt. Şurada boş bir yer var, oradan dönüyoruz. Şimdi bu tarafı kapattık, burayı kapatacağız. Arkasından gitmiyorum. Tozdan bir şey gözükmüyor. Öyle yan garıktan göstereyim. Şöyle buraya yaptık, kazaya çekildi. Burası kapatıldı. Burası da kapaşın, burayı kapattık. Diğer tarafı kapatıyoruz. Onu gösteriyorum sizlere. Kapatırken de gösterdim. Biraz da ön taraftan çekim yapayım. Geldiğimiz garığı gideceğiz. Bir dakika dur benim.
Buraya dikkat et, sağ tarafa.
Aldı. Aldı.
Şurada su motorumuz var. Onun mazotu var. Mazot şişesi.
Tamam. Devam et.
Tamam, indir.
Bu arkadakini bir tık daha uzatalım.
Yakarın sonuna geldik. Az gelse yeter ya. Tamam, kurtar baba. Dön dön.
Şey yapalım.
İleride su motoru var.
Ne?
Ağacın orada. Ne yapacağız?
Ondan şey yapacağız. Ya. Çıkaracağız, basacağız bir tık daha.
Ha. İyi tamam, indir.
Şunu.
He, sen onu diyorsun.
Ha, onu diyorum, başka ne diyeceğim? Ver kamerayı bana. Seni çekeyim ver. Ver la ver.
Sacı uzatacağız.
Kendine çek. Versene kamerayı.
Bir diş daha uzattım. Üzümler dökülmemesi için. Traktörle teker zarar vermesin diye. Ben üstten tutayım.
Oğlum.
Bir diş daha sağ tarafa doğru aldım. Traktörün tekeri üzümlere zarar vermesin. Şimdi yine dolaşan otları temizliyorum. Alayım mı onları? Tamam, yürü. Şimdi garık ve bağların kapatılmış halini göstereyim sizlere. Ortada çok az bir kısım kaldı. Orası önemli değil. Şöyle göstereyim. Buranın bir tarafı kapatıldı. Diğer taraftan da kapatacağız. Güzel oldu. Bağın ortası da iyi oldu. Bu işlem böyle devam ediyor. Bağımızı bitiresiye kadar yaparız biz. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Oh, taneleri de göstereyim. Kamerayı sileyim bir tozlu. Taneler de böyle. Şuradan da göstereyim. Taneler de bu şekilde. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda sergi yeri hazırlayacağız. Üzümlerimizi kurutmak için. Şöyle göstereyim bir daha. Güzel oldu. Çok tozlu bir video. Uzatmaya pek gerek yok. Arkadan bir şey gözükmüyor. Arkadan çekim yaptık. Traktörden de çekim yaptım sizlere. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer videoda sergi yerimizi hazırlayacağız. Üzümlerimizi serip kurutmak için. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, tarımla kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.